Bismillahirrahmanirrahim. 688 Amr bin Abese. Aleyhissalatü vesselam, kim içinde Allah'ın isminin zikredildiği bir mescit yaparsa Allah da cennette onun için bir ev yapar. 689 Enes'ten Aleyhissalatü vesselam, insanların mescit yaptırma mevzuunda birbirlerine karşı böbürlenmeleri kıyamet alametlerindendir. 690 İbrahim'den, bir defasında yolda giderken babama Kur'an okuyordum. Secde ayetini okuyunca babam hemen secde etti. Babacığım yolda da mı secde ediyorsun diye sordum. Ebu Zer bana şunları anlattı. Resulullah'a yeryüzünde hangi mescidin ilk önce yapıldığını sordum. Mescid-i Haram dedi. Sonra Mescid-i Aksa. İkisinin yapılışı arasında ne kadar zaman geçti diye sordum. 40 yıl. Yeryüzü de senin için bir mescittir. Nerede namaz vakti gelirse orada namazını kıl buyurdu diye anlattı. 691 Meymun annemizden, ben Aleyhisselatü Vesselam'ın Mescid-i Nebevi'de kılınan namaz için Mescid-i Haram hariç benim mescidimde kılınan namaz diğer mescitlerde kılınan namazdan 1000 misli daha eftaldır dediğini işittim. 692 Salim babasından naklederek Aleyhisselatü Vesselam Usame bin Zeyd, Bilal ve Osman bin Talha Kabe'ye girerek kapıyı kapattılar. Aleyhisselatü Vesselam kapıyı açtığı zaman içeriye ilk giren ben oldum. Karşılaştığım ilk kimse Bilal'di. Ona Resulullah'ın içeride namaz kılıp kılmadığını sordum. Evet, şu iki Yemen sütunu arasında namaz kıldı cevabını verdi. 693 Abdullah bin Amr'dan Aleyhisselatü Vesselam Davutoğlu Süleyman Beyt-i Makdis yapınca Allah'tan kendisine üç özellik vermesini istedi. Allah'tan kendi hükmü gibi doğru ve isabetli hüküm verebileceği bir güç istedi. Allah da ona bu gücü verdi. Kendisinden sonra kimseye nasip olmayacak bir saltanat vermesini istedi. Allah onun bu istediğini de kabul etti. Üçüncü olarak da mescidin yapımını tamamladıktan sonra mescidine gelip de sadece namaz kılmak için hareket eden bir kulu anasından yeni doğmuş gibi günahsız olarak oradan çıkmasını niyaz etti. 694 Ebu Hureyre'den Aleyhisselatü Vesselam'ın mescidinde kılınan bir namaz, Mescid-i Haram hariç diğer mescitlerde kılınan namazdan 1000 kere daha eftaldır. Çünkü Aleyhisselatü Vesselam son peygamberdir, mescidi de mescitlerin sonuncusudur. 696 Ümmü Seleme'den Aleyhisselatü Vesselam, benim şu minberimin ayakları cennetteki derecelerdir. 697 Ebu Said el-Hudri'di, o da babasından. Bir gün iki kişi, ey Habibim, orada Mescid-i Dırar'da ebediyen namaza durma, İlk günden beri tembelleri Allah korkusundan atılan mescitte namaz kılman daha münasiptir ayeti gereğince ikinci mescidin hangi mescit olduğu burası. Tamam, sağ olasın.
Münakaşaya tutuşlar. Birisi Kuba Mescidi, diğeri Mescid-i Nebevi olduğu ileri sürünce Aleyhisselatü Vesselam o mescid işte benim şu mescidimdir buyurdu. 698 Abdullah bin Ömer'den Aleyhisselatü Vesselam bazen yaya bazen de binekli olarak Kuba Mescidinde namaz kılmaya gelirdi. 699 Sehil bin Huneyf'ten Aleyhisselatü Vesselam kim evinden çıkar da şu mescide, Kuba Mescidine gelerek namaz kılarsa umre yapmış gibi sevaba nail olur buyurdu. 700 Ebu Hureyre'den Aleyhisselatü Vesselam ancak şu üç mescide gitmek için yolculuk meşakkatine katlanın. Mescid-i Haram, benim mescidim ve bir de Mescid-i Aksa. 701 Talk bin Ali'den heyet halinde Aleyhisselatü Vesselam'a gelerek ona beyat edip beraber namaz kıldık. Sonra memleketimizde bir havra olduğunu haber verdik. Artan abdest suyunu bize vermesini istedik. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam su getirterek abdest alıp suyu çalkaladı. Sonra onu bir kaba döktü. Suyu almamızı emrederek şimdi gidin memleketinize varınca havranızı yıkın, yerine bu suyu serpin ve orayı mescit olarak kullanın buyurdu. Biz memleketimiz uzak, sıcaklar fazla, su buharlaşarak azalır dedik. Azalan suya su ilave edin. İlave edeceğiniz su onun kokusunu bozmaz. Bilakis güzelleştirir buyurdu. Yola çıktık. Memleketimize geldik. Havramızı yıktık. Yerine bu suyu serptik. Burasını mescit olarak kullandık. Burada ezan okuduk. Rahip Tay kabilesinden birisiydi. Ezan işittiği zaman bu hak bir davettir dedi. Vadinin yamacına doğru uzaklaştı. Bir daha onu göremedik. 702 Enes bin Malik'ten Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye geldiğinde şehrin yakınında bulunan Beni Amr bin Avf kabilesinde konakladı. Onların arasında 14 gün kaldı. Daha sonra dayıları olan Neccaroğullarından bir cemaate haber gönderdi. Onlar kılıçlarını kuşanmış bir vaziyette geldiler. Devesi Kasva üzerinde Nebi Ekrem ile terkisinde Ebu Bekir ve çevresinde Benu Neccar cemaati oldukları halde yola çıkışları hala gözümün önündedir. Nihayet Ebu Eyyub'un avlusunda devesini çökertti. O zamana kadar Aleyhisselatü Vesselam namaz vakti geldiğinde nerede olursa orada namazı kılardı. Hatta koyun ağıllarında bile namaz kıldı. Medine'ye geldikten sonra mescit inşa etmekle emrolundu. Bunun üzerine Beni Neccar'dan bir cemaat haber gönderdi. Onlar gelince Aleyhisselatü Vesselam, ey Neccar oğulları, şu bahçenizin değerini söyleyin de parasını vereyim dedi. Onlar veririz ama para karşılığında değil, Allah rızası için dediler.
O bahçede müşriklere ait mezarlar bırakılmamış harap yerler ve hurma ağaçları vardı. Aleyhisselatü Vesselam'ın emri üzerine müşriklerin mezarı kaldırıldı, hurma ağaçları kesildi, harabelikler tesfiye edildi. Kesilen hurma ağaçları direkt olarak mescidin kıblesine sırayla dizildi. Kapının iki yanına taş örüldü. Sonra da içeriye taşları taşımaya başladılar. Bu işi yaparken Aleyhisselatü Vesselam da iştirakiyle şöyle diyordu: Allah'ım, ahiret hayrının dışında ebedi hayır yoktur. Bu hayırlı iş için ensar ve muhacirlere yardım et. 703 Ayşe ve İbn Abbas'tan. Aleyhisselatü Vesselam ölüm hastalığına yakalandığı sıralarda ben desenli örtüsünü yüzüne örtüyor, ateş bastığında da çekiyordu. Aleyhisselatü Vesselam bu haldeyken şöyle dedi: Allah'ın laneti peygamberlerinin kabirlerine mescit edinen Yahudi ve Hristiyanların üzerine olsun. 704 Ayşe annemizden. Ümmü Habibe ve Ümmü Seleme Habeş ülkesinde içinde çeşitli resimlerin bulunduğu Mariye denilen bir kilise gördüklerini söylediler. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam, işte onlar aralarında salih bir kişi yaşayıp da öldüğünde kabrinin üzerine bir mescit inşa ederler. İçine de öyle resimler çizerler. Kıyamet gününde Allah indinde mahlukatın en kötüleri işte onlardır buyurdu. 705 Ebu Hureyre'den. Aleyhisselatü Vesselam bir kimse camiye gitmek kastıyla evinden çıktığında attığı adımlardan biri için bir sevap yazılır. Diğeri için de bir günahı silinir. 706 Salim babasından. Aleyhisselatü Vesselam sizden birinizin ailesi camiye gitmek için izin isterse ona mani olmasın. 707 Cabir'den. Aleyhisselatü Vesselam kim şu sebzeyi yerse, Aleyhisselatü Vesselam ilk günde sadece sarımsağı söyledi. Daha sonra soğan ve pırasayı da ilave ederek bizim mescitlerimize gelmesin. Çünkü insanları rahatsız eden şeylerden melekler de rahatsız olur. 708 Ma'dan Ebu Talha'dan. Ömer bin Hattab dedi ki: Ey cemaat! Siz soğan ve sarımsak gibi kötü kokan iki sebze yiyorsunuz. Halbuki ben şahit oldum ki Aleyhisselatü Vesselam bir kimse de bunlardan birinin kokusunu duysa onu mescitten çıkarıp Baki'ye gönderirdi. Bu sebeple kim bu iki şeyi yemek isterse pişirip kokusunu gidersin. 709 Ayşe annemizden. Aleyhisselatü Vesselam itikaf etmek istediğinde önce sabah namazını kılar, sonra da nerede itikaf edecekse oraya girerdi. Aleyhisselatü Vesselam bir sene Ramazan'ın son 10 gününde itikaf etmek istedi. İsteği üzerine kendisine mescitte bir çadır kuruldu. Hazreti Hafsa da kendisi için bir çadır hazırlatmasını emretti. Ona da bir çadır kuruldu. Hafsa'nın çadırını gören Zeynep de onun için bir çadır kurulmasını istedi. O da kuruldu. Aleyhisselatü Vesselam bunlara görünce yaptığınızın ibadetle ilgisi var mı? Ve o Ramazan'da itikaf etmedi. Şevval ayının ilk 10 gününde itikaf etti.
710 Ayşe annemizden. Hendek Savaşı'nda Sa'd Kureyşli birisinin attığı okla elindeki atar damarından yaralandı. Aleyhisselatü Vesselam sık sık ziyaret edebilmek için mescitte onun için bir çadır kurdu. 711 Amr bin Süleym el-Zureyki Ebu Katade'den. Bir defasında biz Mescid-i Nebevi'de oturuyorduk. Birden Aleyhisselatü Vesselam çıka geldi. Sırtında Ebul As bin Ebu Errebi'nin kızı Umame'nin annesi Resulullah'ın kızı Zeynep'ti. Onu taşıyordu. Aleyhisselatü Vesselam çocuk omuzunda olduğu halde namazını eda etti. Rüküye eğildiğinde çocuğu yere bırakıyor, kalkarken alıyordu. Aleyhisselatü Vesselam bu şekilde namazını bitirdi. 712 Said bin Ebu Said Ebu Hureyre'den. Aleyhisselatü Vesselam Necid taraflarına bir müfreze gönderdi. Müfreze Beni Hanife'ye mensup Yemamilerin ileri gelenlerinden Sumame bin Usal adında birini esir edip getirdi. Bu adam daha sonra mescidin direklerinden birine bağlandı. 713 Abdullah bin Abbas'tan. Aleyhisselatü Vesselam veda haccında Kabe'yi devesi üzerinde tavaf edip bastonla Hacer-i Esved'i istilam ediyordu. 714 Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden. Aleyhisselatü Vesselam Cuma günü namazdan önce halkalanarak oturmayı ve mescitte alışveriş yapmayı men etti. 715 Amr bin Şuayb babasından, o da dedesinden. Nebi Aleyhisselam mescitte karşılıklı şiir okumayı nehyetti. 716 Said bin el-Müseyyep'ten. Bir defasında Hasan bin Sabit mescitte şiir okurken Hazreti Ömer mescide uğradı. Hasan bin Sabit'in mescidin içinde şiir okumasını doğru bulmadığı için ona dik dik baktı. Bunun üzerine Hasan bin Sabit, "Ya Ömer, vaktiyle ben bu mescitte senden daha hayırlı bir zat Aleyhisselatü Vesselam hazırken de şiir söyledim" dedi. Daha sonra Ebu Hureyre'ye dönerek, "Ya Ebu Hureyre, Aleyhisselatü Vesselam'ın haydi sen de benim tarafından müşriklere cevap ver dediğini ve Ya Rab onu Cibril'le teyit et diye dua ettiğini işitmedin mi dedi. Ebu Hureyre de Allah şahidim ki işittim diye tasdik etti. 717 Cabir'den. Bir adam mescide gelerek aradığını bulmak için yüksek sesle nida etmeye başladı. Bunun üzerine Aleyhisselatü Vesselam böyle yüksek sesle bağırma buyurdu. 718 Sufyan'dan. Amr'a Cabir'in anlattığı şu hadisi duydun mu? Adamın birisi yanında birkaç ok olduğu halde mescide girmiş. Aleyhisselatü Vesselam da okların sivri tarafına dikkat et buyurmuş. Amr da evet duydum dedi. Okların sivri taraflarına dikkat et de Müslümanlara zarar vermesin buyurdu.
719 Esvet'ten ben ve Alkame Abdullah bin Mesud'un yanına girdik. Onlar namaz kıldı mı dedi. Hayır dedik. Kalkın da namaz kılın dedi. O imam oldu. Biz de arkasında saf yapmak istedik. Birimizi sağına, birimizi de sol tarafına geçirdi. Ezan okumaksızın ve kâmet getirmeksizin namaz kıldı. Rükuya eğildiğinde parmaklarını birbirine kenetleyip dizlerinin arasına koyuyor. Daha sonra bize Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle yaptığını gördüm dedi. 720 aynı. Hadis zayıftır, amel edilmez. 721 Abbad bin Temim amcasından naklediyor. Amcam Aleyhisselatü Vesselam'ı mescitte sırt üstü yatıp bir ayağını diğer üzerine atmış bir halde gördüğünü söyledi. 722 İbn Ömer'den o peygamber zamanında genç ve bekarken mescitte uyurdu. 723 Enes'ten Aleyhisselatü Vesselam mescide tükürmek günahtır, kefareti de onu gömmektir.